Aktarım veya iletişim veya ne diyelim dilden dile, sözden söze geçme olayı. Buna teknik olaraktan nasıl bir tanım getirebiliriz, onun derdindeyiz. Konuları ayrıştırmak için bir yöntem veya usul diyelim. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Aktarım dediğim zaman yani teknik tanımın içine de girecek bir olaydır, olgudur. Ee, sözlü olarak yapılan her bir hikaye, mani, deyim, atasözü vesaire ve benzeri konuların kısaca ben buna aktarım diyorum. Bu tamamen herhangi bir inceleme veya ne bileyim teknik bir incelemeden geçmemiş birikimler diyeyim. Birikimlere ben kısaca bir kayıt veya bir sözlü olaraktan yapılmış şeylere aktarım diyorum. Bunu nasıl aktarmış oluyoruz? İşte duyduğumuz şekliyle işte falanca falancalar veya eskiler şöyle derdi veya böyle derdi. İşte bu bir aktarımdır bana göre. <clears throat> Kayıtlı bir duruma geçtiği zaman işte bu aktarım değil, teknik te- terimle başka bir boyut kazanıyor. Bundan dolayı biz şimdilik teknik tarafına bakmıyoruz. Teknik tarafı yerine ilk önce bir aktarımı yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra teknik tarafına bakacağız. O teknik tarafları incelediğimizde zaten bazı şeyler yerli yerine oturacak. Ondan sonra da biz <clears throat> bir kanaatimizi veya algımızı gözden geçirip aha işte budur dediğimiz noktaya geleceğiz ve ondan sonra onu öyle kabul ederiz. Ondan sonra da o şekilde veya öyle böyle bir şekilde kullanırız. Amaç, maksat, niyet, meram nasıl algılıyorsanız budur.
İlk önce aktarmak. Neden aktarmak diyoruz? Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez veya farkında olmadığımız bir durum vardır. O durumda bizim masal e, algımızdır, olgumuzdur veya kanaatimizdir. Bu masal olgumuzdan veya algımızdan kaynaklanan durum vardır. Bu durumda nedir? Biz <clears throat> gözümüzü açtığımız anda gözümüzün görebildiği her yeri görebiliriz, kulağımızın duyduğu her sesi duyabiliriz gibi bir algı vardır. Bu yanlış bir algımızdır, kanaattir. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Yani abi bizim kulağımızın belli bir mesafede duyacağı net bir ses vardır. O sesi biz şey yaparız. Gözümüzün de belirli bir mesafede net görebileceği bir durum vardır. Öncelikli olarak biz bu durumları işlemeye çalışacağız ve ondan sonra bu algı yanlışlığından dolayı kaynaklanan durum var. O da bir dakika içerisinde bir anda İstanbul'a gidip bir anda Amerika'ya gidip bir anda ne bileyim Japonya'ya gidip dünyanın bir ucundan bir ucuna biz kendimizi gittiğimizi zannederiz. Hayır, öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir gerçek yok. Bizim şu anki gerçeğimiz bir dakika içerisinde biz bir zaman harcarız. Bunu matematiksel olaraktan tanımlarız. Bu zaman dilimi içerisinde ister bir saniye, ister bir dakika, ister bir saat olaraktan görebileceğimiz, gidebileceğimiz belirli şeyler vardır. İşte biz bunları kabaca böyle öngörürüz ama teknik olaraktan incelediğimizde maalesef böyle karşımıza acı bir sonuç çıkar. Bu acı sonuçları size göstermek için bazı kelimeleri özellikle seçiyoruz. Seçerek yapıyoruz. Bundan dolayı yavaş yavaş konuları göreceksiniz. Daha iyi algılayacaksınız ve kafanızdaki o algıladığınız veya oluşturduğunuz kanaat şekli ve biçimi değişecek. Biz bunu istiyoruz. Yani kısaca deneylemek dediğimiz konu var. Onu da başka bir şekilde anlatacağız.
deneyimleyerekten bir şeyleri elde etmeniz ve aha tamam sen haklısın aga diyeceğiniz noktaya gelmenizi istemek. Beklentimiz bu. Bu size bunu yaptırmak. Bunu yaptırdıktan sonra zaten belirli noktalardaki uyuşmazlık, anlaşmazlık vesaire konular otomatikman kendiliğinden ortadan kalkacak ve teknik tabir dediğimiz noktaya geleceğiz. O teknik tabirde üç aşağı beş yukarı bir şekilde anlaştıktan sonra rahat rahat önümüze geç, <clears throat> yaşayabilme olasılığı olduğumuz zaman dilimine bakacağız. Biz sadece şimdilik geçmişi veya geçmişe dair bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Biz bunları göstereceğiz. Bunları yaptıktan sonra da sizin o yaşayabilme olma ihtimali olan zaman dilimi içerisinde bunları değerlendirip ondan sonra o yaşayabilme olma ihtimaliniz olan zaman dilimine yansıtmanızı bekliyoruz. Umarım anlaşılabilmişimdir. Biraz bir şeyler size aktarabilmişimdir veya sizin dikkatinize değecek bir şeyler sunmuş olabilirim.